Ne kadar toksik birisin testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen toksik birisin demektir. Umarım son soruya cevap verecek kadar toksik değilsindir. Eğer sürekli insanlara bağıracak bir şey buluyorsan bir parmağını indir. Eğer yalan söylemeyi alışkanlık haline getirdiysen bir parmağını indir. Eğer arkadaşlarına sürekli ters ve atarlı davranıyorsan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olmamak için bahaneler uyduruyorsan bir parmağını indir. Eğer sürekli dedikodu yapıyor ve zevk alıyorsan bir parmağını indir. Eğer hayvanlara karşı acımasızca davranıyorsan bir parmağını indir. Eğer anne ve babanı tersliyorsan bir parmağını indir. Eğer inatçı olduğun için her tartışmayı ben kazanırım diyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaşa bastığında ilk çıkan kişinin dedikodusunu yaptıysan bir parmağını indir. Eğer bir insanı isteyerek kırıp ağlattıysan bir parmağını indir. Cesaretin var mı? Kaç parmağını indirdin dürüstçe yorumlara? Yaz, ne kadar zehirli insansın görelim.